Evet arkadaşlar, Atar Moto'dan tekrardan hepinize merhabalar. Bugünkü olayımız biraz farklı. Hemen detaya girmek istiyorum. Evet, e, bu gördüğünüz motor değil tabii ki. Bu biliyorsunuz ki bizim kendi reklam motorumuz. Ben kendisine Absent diyorum. Yeşil Peri. Ve yeni konuğumuz Alanya'dan Melih Bey'in motoru. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Yeşil Peri iki olarak, ikizi olarak tekrardan hazırlandı. Melih Bey YouTube'da görmüş sağ olsun videomuzu. Bize ulaştı. Bu motorun aynısını istediğini söyledi. Ben de eğer bize güvenirseniz otobüs, otobüste motorunuzu bize ulaştırın. Ben gerekli her şeyini yapalım diye konuştum. Melih Bey de sağ olsun araştırdı. Sonra ertesi gün hemen motorunu otobüse koyarak bize ulaştırdı. Motor geldiğinde açık gri yüz yirmi beş grisiydi arkadaşlar. Şöyle bir ortaya almak istiyorum. Motora komple e, baştan aşağı işlem yaptık. Renk değişimleri, aksesuarlar, jant boyaları, konfor selesi, sisi barı, çamurluk sinyalleri, stoplar, mercek far, telefon tutucu, tuş takımları, voltaj göstergesi, çakmaklık, elcik korumalar, sis farları, gövde aynaları hepsi montaj yapıldı. Renk muayene işlendi. Ve bu akşam uzun bir bekleyişin sonunda Melih Bey'e motorunu teslim etmek üzere birazdan arabaya yükleyeceğim ve Alanya'ya kendi ellerimle teslim etmeye götüreceğim. Şöyle, hatta şöyle bir görüntü yapmak istiyorum arkadaşlar. Absent bir ve Absent iki diye görüyorum ben bunları. Far karartmaları içinde mercek uygulamamız var arkadaşlar. Ee, mercek uygulamamızı isteğe göre düğmeyle açıp kapatabiliyoruz. Öndeki Angel halkayı isteğe göre açıp kapatabiliyoruz. Elcikteki ışıkları açıp kapatabiliyoruz. Far içindeki aydınlatmamız aç kapa. Elcik aç kapa ışığı.
Bu da far içindeki merceğin aç kapası. Telefon tutucu yine su geçirmez. Wireless'lı kablosuz şarj özellikli telefon tutucuyu orta gövdeye monte ettik. Ambiyans ışığımızı yaptık. Paspas setleri, paspas setleri ve aynı renk boya işlemleri, hava filtresi, varyatör kapağı filtresi boya işlemleri, alt tarafa iç arka lastik ambiyans ışığı, sinyalli angel'lı sinyallerimiz, küçük plakamız, melek stopumuz, sisi bar arkası ve kedi göz plaka üstü kedi göz stop çakar uygulaması, egzoz uygulaması, sisi barımıza ve koltuğumuza konfor sele ve dizayn uygulaması, gövde ayna uygulaması, kırk watt bir takım sis farı uygulaması, bacak koruma uygulaması, egzoz uygulaması. Bunların hepsi Atar Moto tarafından itinayla ve özenle hazırlanmıştır arkadaşlar. Şöyle bir dörtlü vermek istiyorum. Çamurluktaki sinyalimiz kayar sinyaldir. Arka angel sinyallerimizin sinyalleri. Ya bir şey daha dikkatinizi çektim bilmiyorum ama biraz önce normal sinyal yerlerindeki, park yerlerindeki ışıklar yanmıyordu. Onlara da kırmızı led uygulaması yapıldı. Onlar sadece sinyalde çalışıyor. Aynı zamanda motorumuza alarm uygulaması da yaptık. Amerikan Park uygulaması yaptık. Melih Bey'e öncelikle bize güvenip motorunu gönderdiği için, bizi tercih ettiği için sonsuz teşekkür ediyorum. Ee, bu videoyu izledikten yaklaşık bir on altı on yedi saat sonra Melih Bey motoruna kavuşacak. Eğer siz de bu uygulamalardan faydalanmak istiyorsanız mutlaka Atar Moto'yla görüşmenizi tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Artık reklam motorumuzun bir ikizi de Alanya'da. Hayırlı uğurlu olsun müşterimize.